E beşin ortasında bir anıt mezar. İstanbullu'nun varlığından bile habersiz olduğu bu mezar, on dokuzuncu yüzyılın en zengin isimlerinden birine ait. Kırım Savaşı'nı finanse ettiği gibi Osmanlı hazinesine borç veren, aynı amaçla saray çevresinin de sık sık kapısını çaldığı bu ünlü Osmanlı bankeri Abraham de Salomon Kamondo. Kamondolar, modernizmle tanışan Osmanlı finans sisteminin kurucu ailelerinden. Osmanlı'nın Müslüman olmayan tebaasından ilk kez mülk edinme hakkına sahip olan aile, yaşadıkları Galata semtini yalnızca dönemin İstanbul'unun değil, Osmanlı coğrafyasının en önemli uluslararası finans merkezi haline getirdi. Kamondo Ruy, yani bugünkü ismiyle Banker Sokak, bin sekiz yüz on beş yılında ailenin ismiyle açtığı İshak Kamondo ve Şürekası ve ilk bankanın da açıldığı yerdir. Yer seçimi tesadüf değildir. Kamondo ailesi, Banker Sokağın üst tarafında yer alan, bugünkü adıyla Felek Sokak'ta ikamet etmektedir. Kamondo ailesi on dokuzuncu yüzyıl İstanbul'una mekansal olarak da iz bırakır. Banker Sokak ve Bankacılar Caddesi'ni birleştiren bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen yılları arasında inşa edilen Kamondo merdivenleri, yirmi birinci yüzyılın İstanbul'unun da en bilindik şehir yapılarından biridir.
Kont Abraham de Camondo'nun evi bugünkü Terziler Sinagogu dediğimiz Schneider Temple Sanat Merkezi'nin sokağındadır. Şu anda çok güzel bir otel olarak yeni restore edilmiştir. İş yeri de Bankalar Caddesi'ndedir. Ve çok büyük bir tur atmak zorundadır. Onun için o merdivenleri tesis ederek evinden işine, işinden evine gitmek için o merdivenleri tesis etmiştir.
Aile reisi olan Abraham Salomon, gün geçtikçe büyüyen işlerini torunları Abraham Behor ve Nissim Kamondo'ya devreder. Bankanın ilerlemesinde en etkili isim olan Abraham Behor ve Nissim Kamondo, diğer bankerleriyle birlikte Şirketi Hayriye ve Dersaadet Tramvay Şirketi'ne ortak olur. Modern İstanbul'un ilk belediyesi olan altıncı Daire'nin kuruluşuna da katkıları olan aile, ne şehrin ne de Osmanlı tarihinde hak ettiği yeri alır.
İstanbul'a belediyecilik hizmetleriyle çok yeni şeyler yapmıştır. Hanların oluşumunda da çok önemli bir payı vardır. Ee, İstanbul'da herhalde yirmi beşin üzerinde han bırakmıştır Fransa'ya gittikten sonra.
on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı modernleşmesi aynı zamanda laik eğitim sisteminin de uygulamalarının yerleşmeye başladığı dönemdi. Yahudi cemaatinin de eğitimine önem veren Abraham Behor'un ismi bu dönemde öne çıkar. Ancak sonuç hiç de beklenilen gibi olmaz. Laik eğitim sistemine karşı olan hahambaşılığın tepkisiyle karşılaşır.
Toplumun yükselmesi için okulların kurulması lazımdı ve Kamondo bunun kurtarıcısıdır. Ee, çok bilinmese de bin sekiz yüz ellilerden sonra Hasköy'de Piripaşa'da ilk laik okulu Kamondo kurmuştur. Şimdi bu laik okulu kurduğu için e, Yahudi toplumu içinde de istenmeyen, dindarlar tarafından istenmeyen bir adamdı Kont Abraham de Kamondo.
Yahudi cemaatinin önemli bir kısmı ve hahambaşılık tarafından dışlanan Kamondo ailesi bir cemaat oluşturur ve Yeniköy'deki evinin karşısına bir sinagog inşa ettirir.
O da İtalyan Franco Yahudileri olan, yani Avrupa kökenli Yahudileri olan öyle bir cemaat oluşturmuştur. Ve bugün İtalyan cemaati diye adlandırdığımız cemaat Yeniköy'deki sinagog evinin tam karşısında ve Şişli'deki mezarlık hep onun çalışmalarıyla oluşmuştur.
on dokuzuncu yüzyılın sonlarında saray dış borçlanmaya ağırlık verince yerli finans kurumları göz ardı edilmeye başlanır. Kamondo kardeşler bankanın artık dışa açılmasının gerektiğine kanaat getirir ve Paris'e yerleşmeye karar verir. Merkezse yine Galata'da kalır.
Paris'te o sırada ortam son derece müsait ve e, devir de e, Belle Époque dediğimiz, yani bin sekiz yüz yetmiş e, Rus Savaşı'ndan ve Fransa'nın birazcık daha e, pozitif bir devre girmesinden dolayı açılan, ekonomik açıdan çok uygun, çok uygun, zengin bir ülke, zengin olmaya başlayan bir ülke ve e, Fransız diline de hakim oldukları için Fransa'yı seçiyorlar. İspanya'dan kovulup da Fransa'ya yerleşen e, Yahudi aileler var. Fransa onları kabul ediyor ve bunlar e, zenginleşiyorlar. Ve e, bu ailelerden bir tanesi de Pereire ailesi. Üçüncü Napolyon'a finans, e, Üçüncü Napolyon'un projelerini finanse ettikleri için e, şu anda Kamondoların oturduğu bölgeyi çok ucuza satın alıyorlar. Çünkü daha evvel oralarda mezarlıklar var ve o mezarlıklar asillerin mezarlığı değil, e, Fransa'da asillere yardım eden insanlar da giyotinle ölüm cezasına çarptırılıyorlar. Orada o mezarlık var ve üçüncü Napolyon'a diyorlar ki biz burayı alalım. O da işte ucuza satıyor çünkü minnet borcu var. E, ve o e, bölgeyi alıp muhteşem konaklar yaptırıyorlar. Bir tanesi de Kamondoların konağı. Ve Kamondolar diyorlar ki Fransız ihtilalinin değerleri dünyaca kabul edilsin. E, çünkü işte e, eşitlik, e, hürriyet, e, serbestlik filan falan gibi değerler ve diyorlar ki bizim köşkün e, mobilyaları bu, de, bu devri yansıtsın. Biz bu değerlere inanıyoruz. Bu devri yansıtan mobilyalar seçeceğiz. Ve böyle inanılmaz güzel bir mutfağı var.
Yaşı epey ilerleyen ailenin en büyük ismi olan Abraham Salomon, Paris'e yerleştikten kısa bir süre sonra hayatını kaybeder. Vasiyeti üzerine naaşı İstanbul'a getirilir. Abraham Salomon devlet töreniyle Hasköy'deki Yahudi mezarlığında yaptırdığı anıt mezara gömülür. O mezarlık işte bugün bu halde.
on dokuzuncu yüzyılın en zenginlerinden biri olan İstanbul'un ilk modern belediyesi altıncı Daire'nin kuruluşunda yer alan Osmanlı'nın iftihar madalyalı bankeri Abraham Salomon de Kamondo, E beşin ortasında sessiz sedasız yatıyor.
Şu karşı tepede görülen bölge hem Karaim cemaati hem Sefarad cemaatinin birlikte kullandıkları bir mezarlık alanı. Bu e, bütün Hasköy Galat, Galata bölgesindeki e, Musevi ailelerin mezarlık olarak kullandıkları bir alan imiş. Tabii ki o alan şu anda bulunduğumuz noktayla e, tek parçaymış. E, E beş yapıldığı esnada e, arka taraftaki Rum mezarlığı, belki aşağıdaki bir takım e, Müslüman mezarlıklarından da yol alınarak bu yol bir bütün olarak açılmış. E, Kamondo mezarlığı da o dönemde yol açıldığı esnada tescillendiği için e, yıkılmıyor ve kalıyor. O arada yol üzerinde bir takım işte sinagog, kilise veya bir takım işte ayazma vesaire gibi yapıların ortadan kalkma durumu mecburi olmuş.
Kamondo Anıt Mezarı iki bin onda İstanbul Kültür Başkenti etkinlikleri kapsamında restore edildi.
Biz binaya ilk girdiğimizde odalar olarak bölünmüş. İşte bu mermer kaplamaların olduğu yerlerden pencereler açılmış. İşte bekar odası olarak kiralayan insanların olduğu ve tuhaf bir e, toplumla karşılaştık aslında. Parçaların bazıları yerinde olduğu için pozisyonları konusunda e, çok şüphemiz yok. Parçalar zaten kendini nasıl birleştireceğini söylüyor. Ön tarafla ilgili ne yazık ki bir şey bulamadık. Ön tarafın bu kadar boş olması imkansız. Bu yeni bir parçadır. Biz daha çok bu mozoleyi kurabilmek için bu kalınlıktaki taşları yan yana getirdik. Ancak bu taşın önünün boş olması yani imkansız. Mutlaka bir şey vardı. Bir sonraki daha karışık bir çocuk mezarı aslında gibi görünüyor bu. Büyüklük olarak bakıldığında. Bunun da böyle bir tabanın üstünde olmasına imkan yok. Böyle değildi büyük ihtimalle. <laughs> Sadece bu, bunun buradaki varlığı, buradan çıkmış olmasını dikkate alarak bu pozisyonda konserve etmeye çalıştık. Aynı pozisyonu tekrar koyduk. Bu taşlar burada çıkmıştı. Şu bölüm çakıl vesaire olmasının sebebi de ne olduğunu bilmiyorum demek esasında mimari lisan. Muhtemelen burada daha önce olduğunu düşündüğümüz metal e, giriş kapısının e, şeyleri, ayaklarını görüyorsunuz. Bu taş bu yoldan eski. E, dolayısıyla iki köşenin birleştiğini, zamanında yapıldığında buranın bu kotta, bu seviyede bir köşe olduğunu ve etrafının demirlerle çevrili olduğunu bize gayet net bir şekilde söylüyor.
Çok kötü durumdaydı. Şu anda e, en azından şimdi o anıt mezarın bulunduğu alanın e, mezarlığa ait olmasına rağmen parseli de yoktu. Davalarla ve gerekli e, işlemleri yaparaktan bütün bunları oluşturduk ve şu anda nerede olduğu bellidir. O günkü şartlarda buraya kadar gelebildik. E, fakat şu anda tekrar gündemimize geliyor ve kısa zamanda aslında oranın daha gezilir, e, belki de küçük bir yer yapılmıştı o zaman. Belki de küçük bir e, müze demeyelim ama e, bazı anıların olduğu bir yer halinde dönüştürmek istiyoruz.
Abraham Salomon'un torununun torunu olan Nissim Kamondo, Fransız uyruğuna geçti. Pilot olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetti. Kız kardeşi Beatrice ve kocası ve çocukları ise Auschwitz'teki Nazi kampında öldürüldü. on dokuzuncu yüzyıla nam salan ailenin böylece geriye tek bir üyesi bile kalmadı. Fransa'nın toplumsal hayatında da iz bırakan ailenin Fransa'daki konakları Nissim de Kamondo adıyla müze haline getirildi.
Bütün o e, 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 konak e, ve her şey devlete kalıyor. Şu anda e, bu köşkün, bu konağın idaresi e, enstitü dediğimiz bir kurumda.
Orsay Müzesi'nde ailenin bağışladığı sanat eserleri Kamondo Koleksiyonu adıyla sergileniyor.
Orsay Müzesi'ne giderseniz e, Kamondo koleksiyonudur diye yazar.
İstanbul'da ise Kamondo adı sadece bir merdivende kaldı. Osmanlı'da ilk mülk edinme hakkına sahip olan Kamondo ailesinin Çamlıca'dan Yeniköy'e, Galata'dan Boyacıköy'e, İstanbul'un birçok semtinde edindiği mülklerine ne mi oldu?
Ailenin hiçbir ferdi hayatta kalmadığı için e, bildiğim kadarıyla e, İstanbul'daki, yani Konstantinopolis veya İstanbul'daki tüm varlığı devlete kalmıştır.
Şimdi o mülklerin kimisi otel, kimisi rezidans, kimisi askerlik şubesi, kimisi bir parça taş, kimisinin izi bile yok.
Çoğunlukla adını yanlış söylediğimiz merdivenler, bir de belediye ile otoyol arasında kalan, hiç kimsenin bilmediği bir mezarlık. Ve bu mezarlık, bugün kurucuları arasında yer aldığı İstanbul Belediyesi'nin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne son derece kısa mesafede olmasına rağmen bakımsız ve korumasız halde.